Emrah kalk geldik. Emrah kalk geldik abi geldik. Kalk lan kalk geldik geldik. Ayı ya. Kalk abi. Yıldız. Neziş. Neziş. Yıldız abla. Neziş. Neziş.
Ay şaka şaka.
Ya Neziş ya.
Ay.
Ya. Manyak mısın sen, kaç saat bekledin böyle?
Ay ne saati be. Deli miyim ben? Fasulye ayıklıyordum, sesini duydum, aklıma geldi.
İnanılmaz bir kadınsın ya.
Ay. Ah.
Ödümüz koptu ya.
Bir şey yok yavrucuğum, düştüm.
Saatlerdir herkes birbirini arıyor. Yıldız bir şeyler söyledi.
Yok canım, düştüm sadece, bir şey yok.
Nasıl düştün?
Ay ne bileyim, yemek yapıyordum, dengemi kaybettim, düştüm işte. Turp gibiyim baksana. Takla bile atarım.
Aman taklaya gelme de. Anlatsana ne oluyor?
Ay ne olacak, yaşlıyım işte. Bir şeyler oluyor. Ne bileyim ben ne oluyor. Pek bir şey de olduğu yok aslında.
Ay inanılmaz güzel anlattın Neziş ya. Vallahi sana helal olsun.
Ay Yıldız'a sor, o anlatsın, o daha iyi anlatıyor.
Evet evet aynen harika anlatır.
Hı.
Nezihe teyze. Bak teyze diyorum, araya inanılmaz büyük bir mesafe koyuyorum beni ciddiye al diye.
Deme şekerim, deme. Hadi sor. Ne soracaksın?
Ne oluyor?
Kalbim iyi değil. Yemek yapıyordum, fenalaştım. Yıldız da doktoru moktoru aramış, o ara sizi de aramış. İlk defa olan bir şey değil zaten.
Nerede Yıldız abla?
Doktoru şehre götürdü, oradan da eczaneye uğrayacakmış. İyiyim diyorum, kimseye anlatamıyorum ki derdimi.
Ya tamam ya tamam hadi tamam şov bitti. Hadi.
Ay şimdi doluşurlar ama buraya.
Ya ben yaparım yemek.
Sen.
Ya işte biri yapar, Yıldız yapar. Sana mı kaldı bu evde yemek yapmak?
Bak.
Merhaba Nezihe teyze.
Emrah.
Oğlum gelsene.
Aa. Ay bu geldiğine göre benim durumum bayağı ciddi.
Yani işte hayatımızdaki ölüm gerçeğiyle bir yüzleşme fırsatımız olur belki dedim.
<laughs> Oh be! Genç işte, genç.
Dolunaylar geldi.
Cimcimem.
Ya çok iyisin,
Sevindim. Ya bu Yıldız manyak hepinizi aradı değil mi?
Ya arayacak tabii ya. Oh.
Ne haber Mesut?
Haber?
Ay fıstığım benim be.
Nasılsın babaanne?
Mesut,
Ne haber?
Ne haber?
nasılsın? Hoş geldin.
İyi sen?
İyidir benden de.
Ha, İyi.
Seni de mi aradılar ya? Ne alaka?
Ne mi alaka?
Hayır yani yorulmasaydın diye düşündüm ben.
Yok, yorulmadım yani.
Tamam bir de Gökçe ile Beril de geliyor hani yoldalar.
Tamam, okey, süper. Hep birlikteyiz.
Hep birlikteyiz.
Harika.
Haydi gelin bakalım.
Evet.
Haydi.
Bana bak Emrah spora mı başladın oğlum? Ne bu yakışıklı?
Nasıl uzamak ya?
Çocuk var, çocuk var.
Aa, Efsun geldi. Efsun! Ya! Çok özledim. Ne yapıyorsun?
Ben de seni çok özledim.
Çok özledim.
Ben de.
Oh!
Nasılsın? İyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya. Ben bebiş hiç görmedim ya.
Gel, gel.
Ya bu ne? Aman Allah'ım ya. Bu ne ya böyle? Nasıl bir şey?
Böyle bir şey bu işte, baksana. Ufak bir canlı.
Ay!
Minimal bir yaşam formu kendisi.
Tam olarak öyle.
<laughs>
Tam olarak. Ya bu arada içerideler, ne yapayım? Nasıl yardım?
Çantaları alsan.
Tamam.
Ben de bebişi alayım. Bebiş geldik.
Candaş yok mu?
Ay onlar Meltem'le akşam yemek yiyecekler. Gece falan gelecek herhalde.
Hangi Meltem?
Var ya oyuncu kız, çalışmışlardı hani bir ara.
Eski sevgilisi.
Aa doğru, sen tanıyordun.
Yani 2 sene falan çünkü.
Evet doğru doğru. Neziş nasıl?
Birlikte oldu.
Fıstık gibisin ya. O kadar güzel gördüm ki seni. Ay.
Efsun! Ay bunu da göreceğiz. Allah'ım şu güler yüzlülüğe bak.
Ne haber?
Küçük küçük.
Ay bunun güzelliğine bakar Ah.
Bıcık. Allah'ım ya. Oy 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 tipe bak, nihayet tanışacağız bu yakışıklıyla.
Ay Neziş ne desen çok haklısın. Bir türlü getiremedik sana.
Ay ne diyeceğim kızım, biliyoruz bebek telaşını.
Olsun, ben yine de bir mahcubum.
Saçmalama, adını ne koydunuz?
Bebiş diyoruz.
Hı, sen bombayı bilmiyor musun?
Yok.
Bir bomba yok ortada. Nüfusa Mehmet yazdırdık ama aklı erdiğinde kendi karar verecek.
Neye?
İsmi ne?
Ah. Ay çılgınsınız vallahi, bayılıyorum size. Ay şu karizmaya bak ya.
Bana bak, adam gibi adam olmuş bu. Evet sen.
Ama öyle şeyler söylemiyoruz.
Nasıl şeyler?
Yani cinsiyetiyle ilgili övgüler falan. Yani erkek olduğu için ekstra bir ilgiyi, övgüyü hak ettiğini düşünmüyoruz.
Tamam. Candaş geliyor mu?
Ya Candaş'ın Meltem'le bir programı varmış da akşam. Sonra gelecek ama.
Meltem?
Hı. Yok mu Meltem?
Eski Meltem.
Evet.
Aa.
Aa derken?
Ne alaka?
Ay, yemek yiyecekler.
Tamam.
Çok iyi görünüyorsun.
Sen de bomba gibisin.
Doktor nerede kaldı Yıldız?
Ha gaplashdim ular bilan, yo'lda kelayotgan ekanlar.
Geliyor diyor.
Hayır yani bu kadar da boş bırakılmaz, anlamıyorum.
Yani doktorlar tabii böyle durumlarda yaşama ihtimali daha yüksek hastalara öncelik verir. O yüzden sallamamıştır Nezih'i.
Haklı vallahi.
Emrah, her şeyin şakası olmaz bence.
Olur bence.
Bence de olur vallahi.
Hoş geldiniz.
Selam. Nizam.
Ne haber Gökçe?
Gel buraya gel Gökçe. Oh, ah, çok özledim seni ya.
Ben de. İyi misin?
Tabii iyiyim ya. İlgi çekmek için yapıyorum bunları.
Her şey beklenir senden.
Babaanne baksana Beril ne güzel çiçek getirmiş.
Aa, niye zahmet ettiniz? Bayılırım sarı çiçeklere.
Ya ne zahmeti, çok sevindim beğenmenize.
Merhaba. Hoş geldiniz. Lütfen buyurun.
Annemlere ulaşamadım ben. Gelmeyecekler mi onlar?
Gemide ya onlar aramadık hiç.
Ha, gemi doğru.
Ha.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız? Sizi gördük daha iyi olduk.
Beril, sen tanıştın mı Efsun'la?
Aa yok, çok duydum ama tanışmadık. Merhaba.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de.
Bu kadar mıyız abla?
Yok değiliz. Mesut var bebekle bahçede.
Hı.
Candaş geliyormuş gece. Emrah orada, Emrah.
Oha Emrah. Oğlum ne kadar büyümüşsün lan. Boşlukta bizi ittirecek hayvana bak.
Abi üç kişi kaldık, bir susun ya.
Koptu gitti o ya. Katliam yapıyor orada.
Selam.
Vay şişko, ne haber? Ne haber?
Ne haber? İyi, nasıl senden ne haber?
Sen?
İyi işte. Nezi şey, geldik hep birlikte. <laughs>
Siz tanıştınız mı?
Aa hayır.
Merhaba Emre ben.
Aa, ha, merhaba Emre, Beril ben de.
Çok memnun oldum Beril.
Aşkım Emre'yi biliyorsun zaten. İşte hep bahsediyorum ya en yakın arkadaşım diye.
<laughs> Evet, çok bahsettin gerçekten de. Ben de çok memnun oldum.
Bu havuzu hiç bu kadar temiz görmedim ha.
Kaç yıldır ben de vallahi.
Ay sıkıldım. Depresif depresif. Temizlettim işte.
Çok iyi yapmışsın Neziş.
Evde fazla maya var mı?
Ay her yerden mayo çıkıyor kızım, deneyin giyin. Zaten sizindir, kimin olacak? Mesut! Ay çocuğu düşüreceksin.
Düşürmez, boş ver. Havuza mı girsek ya? Ha?
Yok kızım, benden geçti.
Ay Neziş ne demek o ya?
Ne demek?
Elbiseler zor pis ısığı diye.
75 yaşındayım. Daha ne demek oldu?
Aynen.
Ay çocuklar ya. Yordum sizi buralara kadar. Vallahi. Bu Yıldız da hepinizi aramış, ortalığı birbirine sokmuş. Baksanıza. Çok iyiyim, turp gibiyim ya.
Tamam görüyoruz, çok iyisin. Ama biz de işte birbirimizi görmüş olduk. Fena mı oldu?
Ah, benim Harry Potter'ım.
Ya.
Beril'cim, bunlar yine bir gün dolunayla boğuşuyorlar. Bu deli var ya, dan diye bir vurdu kalorifere kafayı. O iz orada.
Ama böyle resmen saplandı kalorifere diye ses çıktı. <laughs> Öldü zannettik ya gerizekalıyı.
Ya acaba sen nasıl biliyor olabilirsin? Çünkü yanlış hatırlamıyorsan sen kanı görünce bayılmıştın.
Tam olarak
Hepiniz burada mı kalıyordunuz?
Bunların anaları babaları yaz başı getirirlerdi buraya. 3 ay hep birlikte kalırdık. Ama ergenliğe girince İstanbul'u terk edemez oldular. Nezihe'nin pabucu dama.
Aa, aşk olsun, öyle mi oldu?
Yok artık.
Ay tamam ha, şaka şaka. <laughs>
Siz buralı mısınız Nezihe teyzeciğim?
Öyle sayılır.
Nasıl?
Nasıl sayılır? Aslında doğma büyüme İstanbulluyum. Bu arazi annemindi. Semih'le çoluk çocuğu üniversiteye yollayınca hadi dedik gidelim ya. Vallahi bunalmıştık İstanbul'da. Geldik buraya, bu güzel evi yaptık beraber.
Ama gerçekten çok güzel bir ev.
Teşekkür ederim. Ne de olsa tahsilim mimarlık. Ya. Ama Haluk'u çok erken doğurdum. Onun için hiç çalışamadım.
Ya böyle bir ortak yanımızın olması ne kadar güzel.
Ne o?
Mimarım ya ben.
Ha, aşkım niye söylemiyorsun ya? Mimar Beril de bu arada.
Öyle mi?
Evet.
Ay ne güzel. Ay ama işte ben yapamadım. Ben sadece kendi evimi yapabildim işte. Kısmen.
Ama tek eseriniz de gerçekten ustalık eseriniz olmuş.
Teşekkür ederim. Ay şakır şukur hiç haber vermeden fotoğraf çekiyor.
Hayır yani dese ki çekeceğim hepimizin ağzı burnu yamuk çıkıyor.
Evet.
Bir dakika ya. Hatta şöyle yapalım. Toplanın bir bakayım Neziş'in yanına. Toplanın bakayım böyle.
Ha, hep beraber.
Evet evet, toplan.
Nereye?
Hadi ya, evet.
Nereye?
Toplan toplan. Geç.
Şurada Neziş'in yanına geçelim.
Neziş'in yanına geçin.
Ya Emrah abi bir kere de geldiğince gel be.
Hadi gelin. Gel paşam gel.
Aa.
Hadi gel şuraya ya.
Gel paşam.
Kalk. Ay illa 10 kere
Ay.
Oh.
söyleyeceğim, azarlayacağım.
Oh canım benim.
Hazırsınız değil mi? Basıyorum.
Hadi.
Hazırız.
Bastım.
Hadi koş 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 koş.
Hadi hep beraber.
Geldim.
Gider ayak.
Ya.
Gider ayağı.
Ya.
Ay ya.
Ay ne güzel oldu ya çocuklar.
Vallahi ya.
Her sene böyle bir araya geliyor musunuz hala?
Gerçekten her sene böyle bir araya geliyor musunuz hala? Çünkü <laughs> bir 4-5 yıldır ben pek çağrılmıyorum da.
Aa.
Neden?
Aa.
İşte.
Aha. Aa, aa.
Ne oldu?
Ay böyle yer gök birbirine girdi.
Ne oldu?
Aa.
İyi misin?
Ah beni biri
Hadi yatıralım. Kalkın kalkın.
Aa.
Yavaş
Gel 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 gel.
Gerçekten mi ya? Hay Allah ya.
Hemen yatağın hadi.
Yavaş hareket et.
Hop Mesut.
Neden öyle oldu ya?